Su hayatın özüdür. Hayatınızı böyle boşa harcar mısınız? Yarınınızı bile bile ziyan eder misiniz? Dünyanın iyi ellere ihtiyacı var.
Su güçtür, su güzelliktir.
Su aşktır.
Çocuklarımızın geleceği, sağlığı, mutluluğu hepsi suyun kaderinde.
Su sağlıktır.
Su kendi bedenine merhamettir.
Giyindiğimiz kumaşlar,
kullandığımız makyaj malzemeleri,
sürdüğümüz kremler, parfümler hepsinde su var.
Bütün dünya, bütün insanlık suyun devamına muhtaç.
Su bizim geleceğimiz. İsraf etmeyelim.
Suyu israf etme. Su varsa hayat vardır.